Herkese selam dostlar. Bugün filo maçı atıyoruz. Biliyorsunuz filo maçı gerçekçi modda oluyor ve ölen çıkıyor direkt. Yani sekiz kişi başlıyoruz. Rakip veya rakipten veya bizden bir kişi öldükçe yavaş yavaş sayı düşüyor. Oyunda belli bölgeler var. A, B, C gibi gibi veya tek bölgede olabiliyor. O bölgeyi alıp üstünlüğü almayı sağlıyoruz veya tüm rakibi yok ederek maçı kazanıyoruz. Böyle maçı kazanınca da bize maç başı puan veriyor. Yani şu kişisel filo derecelendirmesi. Bu puan arttıkça da filo liderlik tablosunda yükseliyor. Getirisi var mı? Yok. Sadece eğlenceli. Biz böyle şu an bir takım topladık. Aktif olduğumuz dönemlerde beş tane takım topluyorduk. Şu an yazlık mod olduğumuz için ara sıra böyle filo maçı alıyoruz. Şu an sekiz sıfır bir yarında atacağız. Bu bir yer haftaya yedi sıfır olacak. altı sıfır, dört sıfır derken en son dört sıfıra kadar bir yer düşüyor. Kısacası böyle. Şu an bir maçı kazandık. Ben hangara dönüp direkt kayıt aldım. Şimdi başka bir maça girelim. İyi seyirler.
Marder bir A üç geleyim mi?
Mouse şey yapabilir. Gel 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 gel, ne varsa gel. Tank gel komple. Ee,
Neyse abi A, A mı C mi?
A B yapalım bence.
A B mi?
Anlaşıldı Roger.
E, C, C birisi gitsin ya.
Tamam.
Ben C'ye gidiyorum.
C bizim avantajımıza.
C bende.
De sniper'da dur ya şuralarda falan.
Tamam.
Bahadır Reis'in karizma.
Aynen tek tankım bu.
<chuckles>
Oo Bahadır o fazla değil mi ya bu bir ara?
<chuckles>
Ya hepiniz kesin şeyden çok kill alırım ya Aydın'dan.
Bahadır gel benim arkamda dur.
O!
Ben sana tanklık yapayım, sen adamları vur.
Ben şuradan keseceğim.
Tamam. Biz şehir içine giriyoruz.
Ben de tepeyi tırmanmaya çalışıyorum.
Şimdi Hades filosu daha önce geldiydi. Ama komple uçak savar giriyorlar. Ve tank girmiyor, e, uçak girmiyorlar daha doğrusu. O yüzden e, bu filo geldiği zaman komple tank çıktık, tank çıktık biz de. Uçakları devre dışı bıraktık. Şöyle mesela her filonun kendine özgü bir taktiği oluyor. Her filo farklı taktik yapıyor. Ve bunları bir kenara not alıyoruz kısacası. Mesela bu filo geldiğinde, bu takım geldiğinde bu taktiği yapıyor. Mesela Hades'teki oyuncular falan aynı. Ona göre şey yaptık. Hop biri gitti. Good kebap.
Onlardan C'ye giden yok galiba.
Şimdi bana
A'da ses alıyorum yalnız bilginize. Şu arka taraftan. Girdim A'ya.
Bir topçu da atayım. Spotlansınlar. Ee, tahmin şurada.
Bir tane A B arasında var.
A B arası ilgileniyor. A B arası abi şurası mı?
Şu ölü tankın orada sağında kalıyor bize göre.
A'ya geliyorlar.
Şurada.
Tamam.
Muhammed sen de C'ye gir Muhammed.
B tarafına da geliyorlar.
Diyorum ben de kim yok mu burada?
Mermi yedim.
İşaretlesene.
Şurada sesler alıyorum bilginize.
Görmüyorum. Ali
Evet, solunda hemen.
A B arası.
solda kalıyor. üç yüz yirmi beş tarafı.
Cengiz abi size doğru gelmeye çalışıyorum. Abi.
Lan biri bana roket attı.
Marder'dir.
Aa şurada.
Ş- ee, burada bir tank daha var.
Yapar.
İki kişi var bak, onun sağında da var. Hadi.
Şurada bir tane var.
Şurada.
Gördüm.
Top daha gitti.
Tamirdeyim.
Geleyim yanına.
Var şurada.
Dur ben geleyim.
Buradan da ses alıyor.
Top daha yok onun.
Neredeydi abiler?
Yok.
Ölü tank var ya bu A B arasında, onun sağında.
Aha. Bahadır orada birisi mi var?
Orada biri var.
Şurada.
Yapmış olabilirler.
Fight'ladığımız adam. Buraya dikkat edin, biri burada. Hala.
Tamam.
Ha yedi.
Ee,
Kundağı halen yoktur diye tahmin ediyorum.
Biri benim e, önümde hemen. Dikkatli olun, kırda.
Bir dakika bir var.
Kim ne o?
Bahadır o tank da Bahadır.
Bilmiyorum.
<laughs>
Aldım.
Şurada.
Şurada bir tane I S üç var galiba, o ne?
Ateş etti.
Mouse mouse benim işaretimdeki mouse'muş.
Tamam. Şu an görüşüm yok.
Şu ne arkadaşlar?
Sürücüm öldü.
Evet.
Bahadır bir atsana.
Şurada bir galiba.
Mouse ne? Radyatör.
Paleti yok. İşarettekinin paleti yok.
Mouse'un arkasında bir tank daha var.
Burada mouse.
Mouse'u alırsınız ya. Kolaydır.
Mouse'u yandan sol arkasından vurursanız şeyi var, mühimmatı orada.
Aa bana sıktı, hadi alın şunu.
Geliyorum.
Diğer ikisi de bu tarafta.
Helal.
Biri şey,
Hadi siz ilerleyin.
Mouse burada. Hasar verilemedi.
Geliyoruz.
Hayır.
Ben yanlamaya gidiyorum. Marder var arkasında.
Çapraz duruyor ya. Yemiyor mouse. Kırıyor mermimi.
Ee, iki kişi kalmış. Bir tanesi orada. Diğeri nerede? Arkada tarıyor. Şurada şurada.
Mouse'u kuleden yiyin. Mouse'u kuleden yiyin.
vardır vardır şurada.
Silahçı yükleyici gitti.
Şurada.
Vardır burada.
Biri burada, diğeri burada zaten.
Son adam vardır ya.
Adamsın lan Ahmet abi.
Komutan yükleyici helal.
Marder konum.
Arkasında.
There there.
Bu arada o sıfır kayıp vereceğiz.
Afiyet yazdım ben. <laughs> Kebap yazdılar ya.
Ben yazdım.
Aa sen de mi yazdın?
Ama o ne ya?
Marder ya.
Aa topu aldı.
Abi
Kaybı bozacağız, kaybı bozacağız bak.
Marder'ı ben alayım ya.
Aa ben gittim.
Haydi.
Bir afiyet yazdı.
Eyvah, ceza alacağız şimdi. <laughs>
Öldü. Tamam.
Yani e, filo maçları böyle arkadaşlar. Kısaca göstereyim dedim. Belki bir maç daha atarız şimdi. Ona göre videoda eklerim. Belki sıkıcı gelir ama e, şöyle söyleyeyim.
sen kill aldın,
Komple taktiksel olarak takım olarak oynuyoruz.
Ben de alamadım.
Tabii.
sekiz kişinin de
e, Benden çok kişi yaptım.
Birbiriyle uyumlu olması gerekiyor.
e ben De mermi yedim abi. Cengiz abi çıktı vurdu. Onu ne yapacağız? O da sayılır bence.
Direkt çıkın tankçılar. Direkt.
Uçak çıkmıyoruz mu?
Uçak çıksın gene. Tankçılar direkt çıksın. Beklemesin hiç. Şehir içi ya. Bomba atmak zor yalnız.
İki tane çıktılar.
Bir tanesi direkt alıyor.
İki var.
Dalanı vurun.
Yani
Bak sağ taraftan sağ taraftan dolu uçak. Binaya göre siper alın.
Cengiz hemen çıkma, ben çıkayım. Yerimiz zaten biliyor, atacak.
Atsın işte, şey yapsın. Binalar var. Sen sen uçak olarak indir onu. Helal.
Oy dur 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 dur. Hasan aldım. Hasan aldım. Sis aç.
E, A'ya gitmiyor muyuz?
A'ya gidiyoruz, A'ya.
Aç.
Açtım mavi duman benim.
dört bir attım. Aynen o ikisi.
Tutmaya çalış.
Alıyorum.
Fight'ta tutmaya çalış. Hasar yiyecek.
Şurada. Bu, bu on dört mü bu arada?
Onlarda da uçak sahibi var.
Var iki üç tane.
E, şu taraflardan sıkıyorlar.
Şuradakini atacağım şimdi.
V Z'leri var, dikkat edin.
Type yetmiş dört var, görmedim. Ge- dibimdeymiş. Geliyor.
B içi mi?
V Z sıkıyor, dikkat
B B hani B B'si vardı ya.
V Z attım.
Evet.
Seni de vurdum.
Orada.
Bakma,
Arada
mi çıkacak?
Bu ilerleyen kim?
Ne abi bu arada bir daha söylesene, seni vuran neydi? Ben bilmiyorum.
Type yetmiş dört var.
Ya, Arada arada diyorum. Beni arada vurdu da orada uçak savarı var.
Aa, bir şey yapamaz.
Hani B'den A'ya geçerken bir yol var ya, o yolu kesiyor.
Yok.
Ha, Aydın.
Hı hı.
Baktığın yönde tam sağda siperin arkasında.
Tamam şurada.
En son konumu orası aynen.
Ha gör, gördüm sanki.
Namlu yağmasın da.
Aynen hala orada. Öldü.
Şurada da var.
Bir kişi daha var.
Bir tane daha var.
Oraya da bomba attım.
Ah!
Aydın'ı yakalıyor.
Gücüm yok.
Mert yardım.
O yakalayamaz ya.
Abi
Süpersin.
çok güzel vurdum da yanına düştü.
Şimdi ise öldüğümüz için izleyici modundayız. Tekrar çıkamıyoruz. O yüzden e, takım arkadaşlarına info veriyoruz.
Bunlar da mı aynı?
Abi havada bir tane uçağımız var hala.
Buradayım ben.
Düşman uçağı var mı?
Bir tane uçak savarı var galiba. Haritanın öbür köşesinde. Sağ tarafında.
Bahadır'ı vuran Rado'yu vurdunuz mu?
Düz uçmadığı müddetçe bir dakika bakayım ben de.
Sen kepe git.
Beni vuran ölmüş.
Şimdi drone'umuz olsa iyi olurdu. Ha, A'daymış.
Uçağımız var da uçaktan info toplamaya çalışıyorum ben de.
Duran mı?
Karaya yardım olsun diye.
Atıyorum.
Yapar.
Gelmedi.
Son Gepard mı?
Ee,
A'ya bir A iki bir Gepard.
Düz uçma, düz uçma, sağ sol manevra yap. Düz uçma.
Bunda malda.
Zombelek bu haritanın köşesinde bomba atılmış bir yer var. Hatta uçak kesidi var benim olduğum yer. Orada.
Gördüm, şuradan bir yerden geldi.
Nerede abi?
Aha orada.
Hemen bir Discord'u susturdum. Şöyle kısaca bir özet geçeyim size. E, filo maçları sekiz kişi oynanır. E, sekiz kişi her bir yerde kendi taktiğini uygular veya farklı taktikler geliştirir. Burada en önemli şey takım uyumu, araçların uyumu ve birlikte oynamaktır ve sürekli iletişim halinde kalmaktadır. Yani filo maçları böyle bir şey. Daha önce e, baktıydım. Facebook'ta hatta bir anket yapmış olmam lazım. Yazdıydım. Filo maçı ile ilgili bir video gelse mi dediniz? Geldi. Kısacası şöyle bir sistem var. Eğer daha fazla merak ettiğiniz bir şey falan varsa e, yorum olarak da yazabilirsiniz. Yardımcı oluruz o konuda. Şimdi tekrardan bir maça dönelim. Mikrofonumuzu açalım.
Şöyle uçsam bozar mıyım radarını?
Evet.
Bozarsın bu arada. Harbiden bozarsın. Helal.
Güzel.
Adam yürümüş bak.
G G güzel.
Temiz. Şimdi sıra diğer videolarda.
Alttaki deliği gören var mı?